Tamamlamış. Allah muvaffak etsin tekrar tekrar. Değerli meslektaşım, aramıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi ben yemin metninizi okuyacağım. Size tekrar edeceksiniz.
Tamam.
Sonra cübbenizi ben giydireceğim. Ruhsatınızı da değerli üstadımızın elinden alırsınız.
Tamam.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma,
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Şöyle cübbenizi giydirelim. Değerli meslektaşım. Buyurun Neslihan Hanım.
Hayırlı olsun canım. Teşekkür ederim.
Neyse, bir fotoğraf alabilir miyim? Bir de beraber alalım.
Bir de hepimizi alalım. Tamam mı?
Sert, sertifikamız var.
Tamam.
Aa, sertifikamız var. Evet, bu sertifikamızda bu biliyorsunuz bir e, yangın olmuştu hepimizi üzen Hatay'da.
Hı hı.
Baromuz sizler adına orada ağaçlandırma düzenledi.
Teşekkür ederim.
Bunu da verelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Allah hayırlı uğurlu etsin tekrar.
Teşekkür.